Merhaba, Gel Konuşalım televizyonu izleyicileri. Haydi gelin, sizle kakaolu kek yapalım. Önce malzemelerimizi sayarak başlayalım. üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı un ve bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve son olarak da bir paket kakao kullanıyoruz. Önce yumurtaları kırın. Sonra bir bardak toz şekerini ekleyip çırpın. Yumurta ve toz şekeri çırptıktan sonra sıvı yağı, yoğurt ve unu karışıma ekleyin. Ve iyice çırpın. İyice çırptıktan sonra son kalan malzemeleri kabartma tozu, vanilya ve kakaoyu karışıma ekleyin. Şimdiden harika koktu. Şimdi son olarak malzemeyi kek kalıbına dökün.
Kek kalıbına döktükten sonra yaklaşık otuz otuz beş dakika yüz seksen derecelik fırında pişirin. Mis gibi kokuyor. Soğuttuktan sonra kesin ve servis edin. Hmm, çok güzel olmuş. Afiyet olsun.